Ankara'da ilk benzinimizi alıyoruz bakalım. Ne kadar dolacak? iki yüz yirmi üç lira. Ankara Sincan'dan hepinize selam dostlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün günlerden on iki Temmuz ve Ankara'dan Erdek için yola çıkmış bulunmaktayız. Normalde iki gün önce çıkacaktım ama sağlık nedenleri ve çantamızın kilidi kırılması sebebiyle <laughs> yola çıkamadık. Aksilikler her zamanki gibi başımızdan eksik olmuyor maalesef. Şimdi hazırsanız beş yüz yirmi kilometrelik yolumuza başlayalım. Hadi arkadaşlar, Ankara'dan ilk marşımıza bastık. Ankara'da toplam üç yüz doksan kilometre geçmişiz. Tribi sıfırlayalım. Bismillahirrahmanirrahim. Normalde on Temmuz'da yola çıkıp arkadaşlar Ankara'dan Balıkesir'e gidecektim. Fakat sağlık sebepleri yüzünden yola çıkamadım. İki gün sonra çıkmak zorunda kaldım. Bir de dün akşam motosiklet hazırlarken yan çantanın anahtarı kırıldı üstünde. Eksiklikler maalesef oluyor. Ondan sonra gece çilingir çağırdı, kilidi bozdu, kopya anahtar yaptı. En azından bir tane çantayı kullanabiliyorum. Diğer çantanın kilidi çöp oldu. Burada değiştiremediğim için de çantayı, ama sırt çantamı yan çantanın üstüne lastikledim. En azından dengeli oldu. Yani şu an iki çantam var, üç çantam yok. <laughs> Şuradan U dönüşü alacakmışız. Aslında şuradan dönsek ne olurdu direkt ya. Aksilik geldi mi üst üste geliyor maalesef. Şu an saat sekiz, ancak sekizde çıkabildim yola ve daha da iyi değil mesela. Sesim kötü geliyorsa kusura bakmayın arkadaşlar. Bak bu navigasyon yanlış seçtik bak, büyük ihtimal. Bu ne arkadaş, dakika başı mı olur ya? Ankara'ya ne gezmek fırsatım oldu, ne bir şey oldu. Zaten <laughs> iki gün geç çıktım. İki gün komple pastanede ge-, geçirdim. Şurada durup şeye bakmam lazım.
Doğru mu seçmişiz? Evet, doğru seçmişiz. Polatlı'dan doğru işte Eskişehir, İnegöl, Bursa vesaire gideceğiz diyor. Tamam. Rotamız bu şekilde. Havada full yağmurlu oldu burada. Bir sağanak yağmur, sağanak yağmur. Aynı zamanda İstanbul'u da sel götürmüş arkadaşlar. Maalesef ki talihsizlikler bizi buluyor. Neyse, Allah beterinden saklasın, canımıza bir şey olmasın. Gerisi bir şekilde hallolur. Şu... Trenle beraber gidiyoruz arkadaşlar. <laughs> Acaba ne treni, merak, çok merak ettim. Bilenler yorumlar kısmına yazarsa çok sevinirim. Büyük ihtimal yük treni o galiba ya. Burada hayvancılık da yapıyorlar, ne güzel mis gibi. Tren kayboldu. Kara tren gecikir, belki de hiç gelmez.
Unutur. Kara tren gecikir, belki hiç gelmez. Dağlarda.
Ankara aslında güzel bir şehir de bize yaramadı. Kısmetimiz değilmiş. Ben trenden hızlı gittim galiba. <laughs> Normalde hızlıydım, daha hızlıydım. yüz otuz yüz kırk gidiyorum da hızımı düşürdüm bilerek.
Tren kaçta gitti? Treni kaçırdık bir, sere, bir kere. <laughs>
<laughs> Oğlum çok komik espri lan vallahi eminim. Baya komik. Çok üst düzey bir espri bu ya. Bunun
Hep kırsal alanlar ne güzel. Ben seviyorum kırsal, yeşillik. Ama bak orada balya yapıyorlar galiba. Aynen. Daha yolculuğumuzun yetmiş üçüncü kilometresindeyiz. Yavaş gidiyorum arkadaşlar. Hastayım, daha toparlayamadım kendimi. Onun için biraz yavaş gitmeye çalışıyorum. Fazla da konuşamıyorum. Konuşacak halim yok. Ve anlatacak bir şeyim de olmadı maalesef. Sabah rahatsızlandım, gittim hastaneye. Geceye kadar hastaneye, eve geldim. Bir saat sonra bir daha rahatsızlandım. Bu sefer gittim hast tekrar hastaneye. Bir sonraki gün öğlen bire kadar yine hastanedeydim. Full serumlar, tahliller vesaire derken, iğneler derken şu an Polatlı'ya girmiş bulunmaktayız. Bundan sonra bakayım trafik kontrole girecek miyiz? Girmedik. Zaten bizi görmediler zaten. Diğerleri çevirmişler. Çevirselerdi muhabbet ederdik. Genellikle muhabbet için çeviriyorlar bizi arkadaşlar. İşte nereden geliyorsun, nereye gidiyorsun, nerelisin? Ama güzel oluyor o sohbet, muhabbet. Yani hoş sohbet, muhabbet güzel. Bu tren demek hala buralara kadar devam ediyor. Dönüş de buradan. Vallahi bu ne tren çok merak ettim ya. Evet arkadaşlar, birazcık dinlendik, molamızı verdikten sonra. Sen ne yapıyorsun dayı ya? Angut musun nesin? Tövbe estağfurullah. Burada o radara girenler çevirmeye giriyor galiba. Biz girmedik galiba. Bu da aradan geçti yarım saat tabii ama anlamadım. Karşı hemen selektörle bir uyarı geldi arkadaşlar. Radar var gibisinde polis kontrol noktası ama bakacağız. Yavaş, hemen hızımızı düşürdük. Kameramız kaydı değil mi? Kayıtta.
Bak hop radarı gömmüşler buraya. altmışla gidiyorum dayı, ceza yemeyiz. Değil mi güzel kardeşim? Değil mi canım? Değil mi ciğerim? Değil mi bir tane? Bu radar mı lan? Yok lan, bu radar madar değil lan. Valla bunu radar mı zannettik acaba adam? Aa, olabilir mi? Bilmem. <laughs> Galiba. Dayı aman aman yola mola atlarsın, kurban oldum, yapma bak sakın öyle şeyler. Oo, Allah büyük ihtimal onu radar zannetti herhalde ya. Ben de radar zannettim de değilmiş. Aa, arabaya bak. Irak plaka. Evet arkadaşlar, Eskişehir'e gelmiş bulunmaktayız. Fotoğrafımızı da çektik. Bismillahirrahmanirrahim, yolumuza başlıyoruz. İleride zaten duracağım, benzinlik alacağım. Toplam iki yüz yirmi kilometreyi geride bırakmış bulunmaktayız. iki yüz doksan dört kilometre daha yolumuz kaldı. İşte aksilikler bitmiyor arkadaşlar. Dediğim gibi, değil mi? Ankara'da çok yağmur yağdı, işte ben hastanedeyim vesaire. Şu büyük ihtimal su almış, paslanmış. Telefon şarj olmuyor. Sabahtan beri boş oturmuş, şimdi fark ettim. O da fotoğraf için çıkarttığımda fark ettim. Bakalım. Aksilik olacak. İlla ki. Eksik olmaz. Polis kontrolü boş. Şu ilerideki hemen Shell'den benzin alalım ve yolumuza beş on dakikada böyle mola verelim. Ondan sonra yolumuza devam edelim. Şu cihaz arkadaşlar çalışmıyor. Acaba? Bakayım. Evet bak hep paslanmış. Dediğim gibi olacak durumlar. Bu yap yap sönüyor, bu da yap yap sönmüyor. Neyse. iki yüz kırk dokuz kırk. Sağ olasın abi. Evet arkadaşlar, benzinimizi aldık. Şarj problemimizi çözdük. Abi kolay gelsin. Allah'a emanet ol. Hayırlı işler. Arada bir tane aparat var arkadaşlar. Şimdi gösterirsem onu göstereyim. Sorun ondan kaynaklı galiba. Çalışmadı. Ben onu söktüm, bir deneyim dedim. Çalıştı. Şu aparat. Durun öyle göstereyim.
Şu arkadaşlar, bu işte akünün şarj şeyini gösteriyor. İçine led yanıyor, bir şeyler yapıyor. Sorun ondan kaynaklı galiba. Ne kadar sorunu olursa olsun her zaman bir çözüm vardır arkadaşlar. Eğer bu o da bunu söktüğüm halde de yine çalışmasaydı motorun altında çakmaklık var. Oraya takacaktım. Oradan kablo uzanmazdı bir şekilde ama bir yerde dururdu. Diğer telefonumu koyardım oraya. Benzinimizi aldık. beş on dakika dinlendik. Elimizi yüzümüzü yıkadım. Mis gibiyim. Cincik gibiyim. Yola devam. Durmak yok. <laughs> Abi geçmiş olsun. Var mı yapabileceğimiz bir şey?
Kol ve bacakta büyük ihtimal kırıklar var. Ama Allah tabi beterinden saklasın arkadaşlar. Canına bir şey olmasın. Nasıl vurduysa arkadaşlar baksana. Evet arkadaşlar, maalesef ki üzgün bir olaydan sonra yolumuza devam ediyoruz. Arkadaşa çok geçmiş olsun. Buradan mı gideceğiz, buradan mı lan? Şuradan gideceğiz. Yolu da karıştı bu arada kas kas. Maalesef ki kötü bir kaza, kötü bir olay. Ama yine Allah'a çok şükür ucuz atlatmış. Ucuz dediğimde arkadaşlar işte alt korumalı olmadığı için bacağı kırık var. Anladığım kadar dalgınlığa geldi. Giden arabaya arkadan çarpmış. İşte o da Bursa'da motorcu arkadaşa çok geçmiş olsun eğer bu video denk gelirse. Bursa'dan İzmir'e gidiyormuş. İşte alt ekipman yok, sadece kaskı, montu, eldiveni. Motoru, motoru da C F motor iki yüz elli S L'lerden. Çok geçmiş olsun. Vallahi çok üzüldüm, hemen durdum. Keşke elimizden daha çok yardımcı olup bir şey gelseydi ama maalesef ki gelmiyor. Ailesini aramak istemedi. Korktu şu an kazanın etkisinden dolayı.
İşte bayramda maalesef ki böyle üzücü olaylar olabiliyor. Ne yazık ki. Gönül ister ki hiç olmasın. Herkes güle eğlene geçirsin ama. Turumuzun üçüncü durağı olan yer Erdek'e gelmiş bulunmaktayız arkadaşlar. Çok şükür bu rotayı da böyle bitirmiş bulunmaktayız. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanala hala abone değilseniz abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki uzun yol videosuna görüşmek üzere. Hoşça kalın.